Yakışırsa dişleri terim de. Aa.
İyiyim, sen nasılsın?
Aa.
Ne yapıyorsun?
İğrençsiniz.
Ne diyorsun anlayamadım.
Çok güzel. Ya yukarı ya ya.
Teşekkür ediyoruz kutlayanlara.
O ne işe yarıyor?
He?
Dişçiler kullanıyor.
Niçin?
Dişçiler.
Ya?
Yok artık.
Evet.
Ben dişçi ya peki.
Şimdi ben kulaklarınıza, her birinizi sırayla kulağınıza bir şey söyleyeceğim.
Dişçi peki.
İsteyen arada çıkartabilir. Sırada olmayan.
Aa.
Kulağınıza bir şey söyleyeceğim. Onu diğer herkese anlatmaya çalışacaksınız.
Aa.
Tamam mı? Maya sen başlıyorsun.
Nam nam nam.
Tamam mı?
Tamam kanka.
Ağzım açıldı.
Film, film isimleri bunlar. Film isimleri anlatmaya çalışacaksınız.
Film isimleri.
Evet.
Şunu söyleyeyim bana.
Önce Maya'ya söylüyorum. Maya hazır mısın? Ha?
Ay ya.
Evet, hadi anlat bakalım.
Ay ya. Ay ya ya.
Mano neydi onun kızın adı?
Ay ya.
Ne?
Ay ya. Ay ya. Ay ya.
Ne ne niye?
Mamia.
Mamma Mia, bravo. Evet. Selin bildi.
Ay ya.
O zaman Selin'le devam ediyoruz şimdi. Kim biliyorsa, kim biliyorsa onunla devam edeceğiz.
Ya gülen de mi? Tamam.
Ee,
Gerek iyisin şu. Videolarda gelirse. Ay sarı gözüküyor. Ha tamam.
Halam sınıfı. Halam sınıfı.
Hababam sınıfı.
Aa, ara dedik.
evet, bravo. Evet, Alara bildi.
Ara ara.
Ya.
Ya sıra Alara'da.
Ara.
Ee,
Ya bunu da yeni ya. Ara ara.
Recep İvedik.
Recep İvedik.
oo, hemen anlatı, anlatıyorsunuz ya.
Ara ara.
Böyle bir zevki olmadı ki bunun.
Ben ilk başladım.
Allah Allah.
Baba söyledi.
Dur ben Ela'ya söyleyeyim. Maya yaptı çünkü.
Ee, ben ben söyledim.
Sen mi söyledin?
Recep İvedik'i ben söyledim.
Tamam, o zaman Deniz'i söyleyeyim.
Aa.
Ee,
Takamadım.
gel. Biraz zor şeyler soracağım. Kolayları hemen biliyorsunuz. Hadi bak, tak ağzına.
Aa.
Hadi bakalım, düzgün tak.
Eski anın
Hayır öyle olmaz ama düzgün tak.
taktım.
Taktın mı?
Ee, eski
Ha.
Eski.
eski
Eski na.
Elini çek, elini çek.
Eski na.
es, eski anın günü.
Hayır öyle.
Eski na'nın.
Eski Yunan'ın günleri Hayır, eski
Eski. Yunanlı.
<laughs>
Hayır.
Eski Yunanlı'nın günü.
Hayır, eksi eski eski
Bir eski bir şey bir şey bir şeyin günlüğü.
İşte bilmiyorum, anlamaya çalışın.
eski
Eskinin.
Hayır, es, eski ya eski söyle direkt söyle.
Söylemiyorum.
Eski anın günü.
Eski anın günü.
Eski anın günü.
Ne? Ha?
Hayır.
Eski anın
Eski
Ne?
günü.
Ne?
Eski anın günü.
Hayır. Kızım ağzından çıkarıp söylesene, zaten anlamıyorum.
Eski anın günü.
Hayır.
Eski anın günü.
Hayır. <laughs>
Eski no.
Hey eski Eski Mo Mo'nun günü.
Ya
Bravo. Eskimo'nun günlüğü ama tamam.
Günlüğü.
Evet.
Eksi, eski Mo'nun günlüğü söyleyemedim.
Bir söylerim de eski moyu ya.
Muamma söyleyemedim.
Gel şimdi söylüyorum. Ela sıra sende. Gel.
Aa.
Hazır mısınız?
Hı hı.
I hate your mama. I hate your mama.
Ha?
<laughs>
İzin razı.
Ejderhanın ağzı. Ne alaka?
Hayır.
Ne alaka öyle bir şey?
İzin razı ağzı.
Bir şeyin ağzı.
Hadi. Bir daha devam et.
İzin razı ağzı.
İzdirhanın
<laughs> Ya.
İzin
Süheyla'nın ağzı.
Hadi bakayım. Ha?
Süheyla'nın ağzı.
İzin İzin Ra'nın
Süheyla kim? Hayır. <laughs> Hadi Maya tahmin et.
Üzüm Ra'nın ağzı.
Bunu bilene benden kocaman öpücük, bilemeyeceksiniz bunu bence çünkü.
İzin Ra'nın ne neydi?
Ha?
İzin Ra'nın neydi?
Oo sen daha hatırlamıyorsun.
Ağzı, ağzı.
Ha ağzı. Ha izin izin anı yok.
Anladın mı?
İzin ağanın
Ya kızım sana filmin adını hatırlayamıyorsun daha ya. <laughs>
ağzı.
İzin alanın ağzı.
Hayır.
Çakır isyan.
İzin halanın ağzı.
Ya. Hayır.
İzin Ra'nın ağzı.
Yok bende.
Aa.
İzin ağanın ağzı mı?
Hayır izin Ra'nın.
İzin İran'ın.
İzin ağanın.
Ra ra.
İzin Ra'nın.
Ve İzin yayanın.
Hayır izin Ra'nın.
Evet ben söylüyorum.
Ağanın.
Ra ra.
Üz evet.
Üzüm.
Uzun.
Üzüm bir şeyin ağzı.
Ra ra.
Bağının. Bağının ağzı.
A'sı. A A. A'sı. Arkadaşlar iki tane canlı yayın var, öbür tarafta da Aslı abla var
Ben de
Acı acı
diyorlar. Nasıl? Ha, o eski canlı yayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bugün Noah'nın dur ay Maya'nın dur şöyle tutayım. Bugün Maya'nın doğum günü şenlikleri olduğu için birden fazla
Ne yazıyor?
Komentler.
e, canlı yayın yapıyoruz. Arada hep bağlanacağız. Bugün öyle değişik bir gün. Yani tamam mı? Evet.
ya ben söyleme.
Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ama beni söylemedin. Ben bana bir söylesin.
Ay sana bir söyleyeyim. Tamam hadi tak ağzına. Sana söyleyeyim. Ee, ne söyleyeyim?
A E A E
İngilizce olsun.
Gel tamam.
İngilizce
İngilizce
A E
olsun.
değil, İngilizce değil.
Try try.
Gel.
A E E A C Ç D E F G.
Kırah Efendi.
Ha bunu hayatta anlatamazsın.
Ne?
Hayatta da anlayamazsınız.
Ne?
Söyle. Ha? <laughs> Kak kaka mı? Ne? Oynaşma, oynaşma, tutma.
Bir dakika.
<laughs>
Çok
Abrakadabra.
Ha? Arkadaşlar, e, Noah nerede diye soruyorlar.
Abrakadabra.
Maya cevap verir misin?
Abrakadabra.
Noah nerede?
Sen de mi bilmiyorsun? İçeride yemek yiyor.
Ha, yemek yiyor.
Neydi neydi? Söylesene.
Maya. Maya.
Hirahavala. Makarna.
<laughs> Kakarna.
Ya kakarna.
Ben de kaka duydum sanki ya.
Maya Maya.
Kaka mı dedi, ne dedin?
Hemen Ya.
Ay ya. Ya söylersin. Unutuyorum hep ya.
Nasıl unutuyorsun ya?
Hadi bakayım.
Makarna bence. Düdüklü makarna.
Bu arada enteresan bir, bu masadaki herkes bir Maya ile bir videoya katıldı değil mi mutlaka bizde?
Hırı. Ha hagayga.
Evet.
Değil mi?
Ha hagaya.
Ne?
Hadi ne?
Ha hagaya.
Halanya mı?
Alanya.
Abrakadabra.
Almanya.
Abrakadabra.
Almanya.
Hayır.
Almanya'nın rüyası.
Avustralya.
Ha hagaya.
Hayır hayır hayır.
Hagaya.
Dur bakayım.
Ahaya.
Onsuz söyle, onu anlayacaklar mı?
E,
Çıkar onu.
Unuttum.
Ha?
Unuttum.
Yuh, yine mi unuttun?
Propaganda.
Ne?
Propaganda.
Ne?
Propaganda ya.
Propaganda.
Deneyeceğim mi söylemeyi?
Ya.
Propaganda.
Maya, ee, herkes doğum gününü kutluyor.
Rakakanda.
Herkesin doğum gününe bir cevap verir misin?
Rakakanda.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim doğum günü kutladığınız için.
Rakakanda.
Öğrensinizdir.
Parakakanda.
Ay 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 ay.
Dur bir Noah'yı göstereceğim onlara, bir dakika.
Bir şey deneyeceğim.
Noah seni görmek istiyor herkes.
Buradan da görmek isteyenler var.
Hello. Noah da yemek yiyor burada. Sonra gelecek yanımıza.
Noah, Noah, a big spoon in your mouth. Look, show everyone. Get a big spoon annem.
Hadi göster, nasıl yemek yiyorsun göster. Big spoon. Kocaman bir kaşık yemek yediydik, eliyle attı ağzına.
Evet, hadi bak, show everyone.
<laughs> Onu da atamadım.
Show everyone. Big spoon annem. Big big big. Hadi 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 hadi.
Aa. Ay tişörtü kirleniyor.
Olsun, ne yapalım.
Evet.
Su var mı?
Kala içi yarışması.
Evet, tekrar bağlanacağız.
Bir dakika.
Nasıl? Onu öyle kola içmek. Hadi bakalım, bu başka challenge. Bunu biraz sonra yapacaktık.
Anladım.
Tamam.
Ama ben buldum.
İşte, işte. İşte.
Ay iğrençsiniz.
Onu ben buldum o challenge'ı.
Üstüm kola oldu.
Arkadaşlar tekrar bağlanacağız. Şimdilik tekrar bay bay.
Bir dakika.
Hadi bay bay deyin bakalım.
Bye bye.
Bye bye.
İşte. Ya bütün